Arsenal büyük rakibiyle bir kez daha karşı karşıya geliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bugün takımının renklerini taşıma, gurur, taraftarlık günü.
Everyone, please welcome our players.
Bugün sahada her şeyin yaşanabileceği bu karşılaşmada galip gelme günü. Her zamanki soruyu sorma zamanı geldi. Bu sefer kim kazanacak? Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok. Ve başladık. İki takımın ikinci buluşmasındayız. Bu sefer neler olacak bakalım. Kurt güzel sıçradı. Top ağlarda. Mükemmel bir başlangıç yapıyorlar.
Böyle devam edecekse inanılmaz eğlenceli bir karşılaşma izleyecekmişiz gibi görünüyor. Bütün belirtiler ortada.
Goal! After four minutes is number nine, Erling
Basit, net ve etkili. O sadece topa yol gösterdi.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır.
Haaland. Erling Haaland.
En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi.
Erling Haaland.
Gerçekten çok güzeldi.
Haaland gol krallığı tablosunda üçüncü sırada. Manchester karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Erling Haaland aldı topu. Joško Gvardiol. Foden. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Geri ortaya yolladı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Ara pasını hareketleniyor. Offside'e yakalandı.
Ruben Dias.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Bernardo Silva topu büyük heves aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. İyi yolladı. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Evet Gökhan, kendini öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Manchester isabetli paslar yapmayı başardı. Etrafında kimse yok. Umut vadeden bir pozisyon. Kaleyi deniyor. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Çok güzel okudu. Güzel bir pas geldi. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Geçmeyi başardı. Alçaktan süratli bir pas. Foden. Manchester topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir. Belli ki risk alacak havada değil.
Topu bekletmeden geri aldılar. Şimdi kontratak zamanı. Rice hızlanıyor. İlerleyecek bir yol buldu. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Ruben Dias. İşini güvenceye almak istiyor.
There will be one minute added time.
Sağ oynuyor. Matheus Nunes. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Kafa! Gol geldi. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. Harika bir kafa vuruşu. Karşı konulmaz davete yaraşır bir bitiriş.
The goal number nine, Erling Haaland.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Erling Haaland. Erling Haaland.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı.
Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yapma şansları yok. Bir sonraki gol çok önemli.
Top Erling Haaland'da.
Haaland topu korumakla görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Sağa doğru pas isabetsiz. Joško Gvardiol. Ruben Dias.
Çok geride oldukları doğru ama en azından farkı kapatmak için çaba göstermelerini beklerdim.
Daha iyi paslar gördük. Cherki. Neredeyse bir saatlik oyun süresi tamamlandı. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu Gyökeres. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Gyökeres bu koşullar için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Substitution on the field, number ten.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Coming on the field is number fifty-two, Bob.
Kısa oynamayı seçtiler. Bukayo Saka kesti içeriye ve top kontrolden çıkıyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Gabriel. Aradan bir pas. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Reijnders. Bob. Takım arkadaşını yolladı. İleriye doğru güzel bir ara pas. Top kalecide. Büyük tehlike. Timber. Ve pasa müdahale geldi. Neredeyse yetmiş beşinci dakikaya geldik. Phil Foden şimdi. Bernardo Silva. Top boşta kaldı. Evet, yakalaması zor bir top oldu.
Substitution on the field, number twenty-seven, Matheus Nunes. Coming on to replace him is number eighty-two, Substitutions taking place.
Manchester pas isabetli sorunları yaşıyor. Bu konuda bir an önce bir şeyler yapmaları gerek.
Erling Haaland topla buluştu.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Etrafında kimse yok. İlerliyor. Saka. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onun da son karşılaşmaları olacak.
Minutes has been indicated.
Gereksiz risklere girmeyi planlamıyorlar. Maç bitmek üzere. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Hem oyuncuların hem de teknik ekibin çözmesi gereken çok iş var.
They came, they saw, and they were sent packing.
Moralleri bozan bir oyun.
Find my way with tired feet. Whispers in the cool night air. Promises beyond compare. Nighttime hides away our care. Moments we can always share. Let the beat drop. The lights fade into dust. In the air, a gentle hush. Whisper soft like nature's must. Find our peace.